XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda çok acayip manyak bir çöp adam oyunu oynuyoruz. Ve bu oyun cidden şimdiye kadar gördüğüm en garip oyun. Çünkü bu oyundayken kendi karakterimizi kendimiz yapabiliyoruz. Yani gerçekten bildiğin kendi karakterimizi kendimiz çiziyoruz. Ve çizdiğimiz karakter her neyse bütün hikayeyi onunla oynuyoruz. Karakterimizin hareketleri, her şeyi çizdiğimiz neyse tam olarak öyle oluyor. Yani böyle bir şey cidden hayatımda ilk defa gördüm ve bayağı şaşırdım. Çok eğlenceli bir oyun ya. O zaman şimdi XO Ailesi karakterimizi çiziyorum ve maceramıza başlıyoruz. Şimdi önce karakterimizin rengi ne olacak bunu seçiyoruz. Bakın bak, burada bir sürü farklı farklı renkler var. Hani siyahtan mora, kırmızıya böyle acayip acayip. Bence karakterimiz turuncu olsun. Çok havalı bir renk. Ve XO Ailesi bence bu oyunda bayağı eğleneceğiz. Eğer bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Cidden çok heyecanlıyım. Evet, şimdi karakterimizin kafası yuvarlak olsun bakalım. Evet. Aha, bakın böyle. Yani bildiğiniz ne çizsek öyle oluyor. Bak bak. Çok acayip ya. İçini de boyayayım bakalım. Güzel. Şimdi geldik vücuduna, bak böyle. Çubuk gibi bir şey ya. Hatta dur bakayım. Geri aldım bu hareketimi. Bizim karakterimiz birazcık kaslı olsun bakalım nasıl olacak. Bak bak bak, nasıl kaslı oluyor, bak bak bak. Manyak kaslı. Tipe bak ya. Kaslı çöp adam mı olurmuş ya? Ne kadar komik. <laughs> Bence bu karakter çok güzel olacak. Bacakları da kaslı olsun, bak bak. Hop böyle bak. Şu an harika oluyor gerçekten de. Dünyadaki ilk kaslı çöp adamı yapıyorum. Çok acayip oluyor, bak bak. Acaba ismi ne olsa ya? Aha da hazır, bak bak. Tipe bak ya. Şu aradaki kaslarını da yapalım, bak bak hop. Çok manyak bir şey oluyor bu ya. Ve şuraya memikleri koyalım bak. Bınk bınk. <laughs> Şuna bak. Şöyle. Aha bak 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 bak. Karın kasları da var bunun. Çok acayip bir çöp adam oldu şu an. Şöyle güzel bir ayakkabıları da olsun. Böyle siyah renkli çok havalı olsun, bakayım nasıl olacak. Güzel, ikinci ayakkabı da bitiyor. Aha, ayakkabıları yaptık. Ama bir saniye. Bizim karakterin şortu yok ya. Şöyle kırmızı bir tane şortu olsun bakayım.
Kırmızı şortlu olsun.
Dünyada gördüğüm en dandik <laughs> şort oldu bu. <laughs> Şuna bak ya. Evet. Bence hazır şu an. Dünyadaki en kaslı ve en manyak çöp adam. İsmi ne olsun?
Ne olur bak ismime güzel bir şey koy.
Anam oğlum bir kere sen kaslısın ya. Bu nasıl bir ses lan? Değiştir bunu çabuk, bunu beğenmedim, değiştirelim.
Abi nasıl değiştireyim ya?
Oğlum bak şu an seni ben çiziyorum. Az önce yoktun. Değiştir, bu ses olmadı.
İyi peki. Bu ses nasıl abi?
Fena değil gibi ama yok, bu da olmadı. Değiştir bunu da.
He, anladım, bu ses nasıl o zaman?
Oğlum sen daha gençsin lan, bu nasıl bir ses? Değiş bunu da çabuk.
O zaman bu ses nasıl abi?
Aha bak işte bu ses var ya, cuk oturdu ya, mükemmel oldu. Bunu cidden çok beğendim ha. Yani eğer gerçek hayatta kaslı bir çöp adam olsaydı sesi tam olarak böyle çıkardı işte bu. Acaba ismin ne olsa?
Abi bak güzel bir isim koy, ağzını burnunu kırarım ha, çok kaslıyım.
Acımam, ağzını burnunu yok ederim.
<laughs> Tipe bak ya. Oğlum seni ben de az önce çizdim lan. Al lan al. O kadar şekil yapıyorsun. Artık senin kafan al. Kare oldu. Mutlu musun?
Anam bu ne? Tamam tam değiştir ne olur.
Aferin. Şakala bak. Adam ol lan. Şöyle dur bakayım. Azıcık kafanı şöyle yan tarafa doğru büyüteyim. Tamam güzel oldu böyle.
Koca kafalı oldum ya, bu ne böyle?
Ulan o kadar kaslısın. Hem de çöp adamsın. Koca kafalı olan mı sıkıntı yani şu an?
Ama güzel güzel beğendim bak. İsmim bence havalı olsun ya. Mesela Bruce Lee olsun.
Ne Bruce Lee mi oğlum? <laughs> O bir kere Çinli lan.
E ben neyim?
Sen turuncu çöp adam.
O ne ya? Öyle bir ırk mı var bir kere, bana ne? Ben Çinliyim artık.
Yok sen Çinli değilsin, üzgünüm.
Ya ama ben Çinli olmak istiyorum.
Aha bak sana çok güzel bir isim buldum ha.
Anam neymiş bakayım?
İsmin bundan sonra Pok olsun.
Ne poh mu? Ya bu ne ya, poh gibi isim.
İşte ben onu diyorum, Pok gibi isim.
Bana ne, ben kaslıyım ya.
He o zaman kaslı Pok olsun.
Ha bak bu olur.
<laughs> İyi bakalım, o zaman artık bundan sonra ismin Kaslı Pok. Bak bak şuna bak ya. Hemen nasıl yürüyor XO Ailesi, görüyor musunuz? İşte oyunda karakterimizi çizince böyle onunla oynuyoruz resmen. İsmimiz de evet Kaslı Pok. Mükemmel mükemmel isim. Çok havalı oldu şu an.
Abi şu an çok yalnızlık çekiyorum. Bana bir arkadaş çizer misin?
Arkadaş mı çizeyim?
Ha ama böyle bayan bir arkadaş.
Vay çakala bak. Bak bak. Ana şu an ben kontrol ediyorum. Yürütebiliyorum böyle, ne güzel.
Abi tamam boş boş koşturma beni etrafta ya. Yoruldum bak koşmaktan. Bana bir bayan arkadaş çiz diyorum bak. Sen yaparsın.
Aslında doğru diyorsun. Sana ben arkadaş çizeyim ya.
Oh sonunda hayatım boyunca bu anı bekledim.
La oğlum bir kere senin hayatın sana 5 dakikalar var ya. 5 dakika önce çizdim lan seni ben. Ondan önce bir hayatın mı vardı senin?
Ha yoktu işte onu diyorum ben de. 5 dakikadır bu anı bekliyorum ben tüm hayatım boyunca.
Mantıklı tamam. O zaman çizeyim bakayım. Bizim kaslı poka bir tane kız arkadaş çizeyim bakayım. Şöyle mavi renkli olsun bakayım. Ve üçgen kafalı olsun. Bak bak mükemmel. Aha da bitirdim, bak bak mükemmel oldu ha. Tam da bizim kaslı poka yakışır yani.
Ana ne kadar güzel oldum, şu halime bak ya.
Bence de ya bak. Dünyadaki en güzel çöp kız oldun ha. Ana çöp kız bak isim de buldum ha. Çöp adam değil çöp kız.
Çok beğendim ha. Arkadaşım kim olacak?
Arkadaşım bizim kaslı pok ya.
Anam kaslı pok mu? Ben istemiyorum öyle birisini ya.
Dur bak öyle hemen ismine karar verme ya. Biliyorum ismi birazcık garip olabilir ama yani çok iyi birisi.
Yok olmaz, bana ne?
Ya tamam bak sen rahat ol ya. Şimdi ismini koyayım bak ben senin. Çöp kız. Evet kaslı pok ve çöp kız, hadi bakalım. Aa bak oldu, ikiniz de şu anda tanışın bakayım.
Merhaba ben çöp kız.
Ha merhaba ben de kaslı poh.
Anam bu nasıl tip lan, ben gidiyorum.
Lan dur gitme. Ne oluyor? Şu an bir şey dökülüyor üstüne. Çöp kız ne oluyor sana?
Bana ne oluyor?
Aa ne oluyor abi?
Aa gidiyor bak. Çöp kıza bir şeyler oldu. Ve morlaştı, kötü oldu.
Çöp kız geliyorum seni kurtaracağım, kötü olma.
Kaslı pok galiba Artık kötü birisi oldu o ya. Kafasına dökülünce o şey kimyasal karışım. Çöp kız böyle morlaştı, kırmızı kırmızı bir şeyler çıktı üstünde. Resmen kötü oldu ya.
Onu kurtarabiliriz abi.
Dünyayı yok edeceğim.
Aa, ne yapıyor baba, kitapları yok ediyor.
Abi kitaba girdi galiba, biz de girelim.
Çabuk gir bakayım.
Giriyorum abi. Hayya.
Ulan hayya diye kitaba mı girilir ya? Bizim de bu kaslı poktan mal.
Aha ve bak bak. Oyunun menüsünde bile şu anda XO ailesi görüyorsunuz. Burada kaslı pok var. Burada da çöp kız var. Ve oyunun ismi değişti artık. Draw a Stickman Epic 2 The Quest to Stop Çöp Kız. Yani diyor ki çöp adam çizme oyunu, çöp kızın kötü planlarını durdurma görevi. Evet, bizim çöp kız artık mor oldu böyle gördüğünüz gibi. Çünkü artık kötü oldu. Onu durdurmamız gerekiyor. Şimdi ne oluyor bakalım? Aha bölüm 1. Anam bak bak. Bizim şu manyak kaslı poka bak.
Ha abi, çöp kız nerede ya? Bu mor sıvı ne böyle? Sanki çöp kızın sıvısına benziyor bak. O da morlaştı böyle o zehirle etkilenince.
Oğlum bak sakın değme ona, tamam mı?
Niye abi, ne olacak ya?
Bak üstte 3 canım var, gördün mü? Gitmesin onlar.
Yok abi gitmez, ne olacak ya bak. Anam anam.
Lan oğlum ne yapıyorsun ya, bak bir kalp gitti işte, gördün mü bak püh ya.
Aa abi ne tükürüyorsun ya?
Tamam sakin ol bak, bu ne böyle yerde kalem gördük. Aha ne kalemi bu? Ana yaprak kalemi. Ağaçlara yaprak çiziyoruz. Bak mesela iki tane ağaç var burada, çizelim bakalım ne olacak. Böyle bak ağaç çiziyorum, hop yaprakları olsun. Bir tane de minik ağaca çiziyorum. Çok güzel. Bakalım nasıl olacak. Aha ana bak yerdeki mor sıvıyı sildi, yok etti.
Abi bir şey diyeceğim bak. Önümüzde şu an çok mor bir tane sıvı var. Resmen dere gibi ya. Bunu nasıl geçeceğiz?
He, ne yapacağız? Bak orada ağaç var 3 tane, gördün mü ağaçları?
Ha gördüm abi.
Oraya bak şöyle yaprak çizelim hepsine. Güzel hop. Tam bak bu çam ağacı olsun. Bu da böyle osuruk gibi bir ağaç olsun böyle rastgele. Hadi bakalım nasıl olacak. Aha bak yol temizlendi, gördün mü? Çok güzel.
Bu kalemi çok beğendim abi ya. Mükemmel ha.
Ben de çok beğendim. Cidden çok güzelmiş ya. Şimdi ne oluyor? Aha anam bir yaratık çıktı buradan. O nasıl geberteceğiz?
Abi oradaki yoldan geçmemiz lazım ama. Bu yaratık bizi engelliyor.
Tamam tamam sıkıntı yok, sakin ol. Onu yeneceğiz bak şöyle. Bu yaratık mor zehir yaratığı. Yani eğer yaprak çizersek onu gebertebiliriz. Şöyle bir tane yuvarlak böyle dev tombul yaprak çizeyim. Kafasına şöyle çizeyim bak, görüyor musun? Çam ağacı yaprağı çizdim. Aha oldu, bakalım olacak mı? Hadi bak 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 of. Evet ağaçlar yaratığı geberti, gördün mü?
Oha abi çok iyiymiş ya. Yaratığı yendik ha. Artık geçebiliriz. Harika.
Evet bak bak anam bu kim lan? Birisi yendi. Anam ne oluyor bak burada bir tane birisi var. Bilim insanı gibi. Onu kurtarmalıyız kaslı bok, tamam mı?
Ne bok mu?
Yok lan bok değil, pok demek istedim.
Ha iyi tamam.
<laughs> Manyak ya. Tamamdır hanımefendi, siz şu an hiç korkmayın. Biz bu çakal mor yaratıkları yok edeceğiz şu an. Nasıl da korkmuş bak. Hemen şöyle çizim kalemimizle bak. Anam saldırıyor bunlar bize.
Abi kaçalım bırak ya.
Tamam sakin ol, sakin ol. Hemen bak çiziyoruz. Ağaçları görüyor musun bak oldu. Uzun bir ağaç ipi yaptım buraya. Ve bak nasıl geberecekler. Anam bir saniye. Geberiyorlar mı şu an, ne oluyor? Ama bak geberdiler. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel gel gel.
Abi bak ısıracak bu bizi ya.
Isıramaz, sakin ol, bak buraya gelsin. Aha bak ağacı ısırdı ve geberdi. Onu kurtardık bak, görüyor musun? Bir tane kağıt diyor, ne diyor bu ya, bak ağaç diyor. Çok garipmiş. Bir tane dayı geldi şimdi. Aşçı teyze geldi. Bahçıvan geldi. Ne oldu bahçıvan reis, bir şey mi buldun? Oha çok garip ya. Evet XO ailesi. Bizim bu oyunda yapabileceğimiz bir sürü şey var. Acaba hikaye nasıl ilerleyecek? Ve çöp kızı, daha doğrusu bu kötü olmuş kötü çöp kızı yakalayabilecek miyiz? Onu tekrar iyi hale getirebilecek miyiz göreceğiz. Ben cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.